Merhaba arkadaşlar, Haziran ayı çalışma sorularını çözmeye devam ediyorum. Şimdi sırada Balıkesir ilinin soruları var. Hemen sorulara başlayalım. Birinci sorudayız. Diyor ki Ali balkona iki sepet çamaşır çıkarmıştır. Ali birinci sepetteki x tane çamaşırı şekil 1'deki gibi düz bir tele her bir çamaşır için iki mandal kullanarak asıyor diyor. Ali ikinci sepetteki x kare tane çamaşırı şekil 2'deki gibi düz bir tele her iki çamaşıra 3 mandal kullanarak asıyor diyor. Buna göre diyor ki Ali'nin tüm çamaşırlar için kullandığı mandal sayısını veren cebirsel ifade hangisidir diyor. Şekil 1'de ne yapıyormuş Ali? Her çamaşıra 2 tane mandal kullanıyormuş. Yani bir çamaşıra 2 mandal kullanıyor. O zaman burada x tane çamaşır var. Kaç mandal kullanılır? 2x mandal. Hemen yazdım yanına. İkinci durumda ne yapıyormuş? Bak görüyoruz 2 tane çamaşıra 3 tane. Yani buraya mesela bir tane daha koysaydı mesela şöyle bir tane daha. Buraya da bir tane gelecekti. 3 çamaşıra 4 tane. O zaman yani çamaşır sayısının bir fazlası kadar. Yani mesela 2 çamaşır varken 3 mandalsa o zaman şimdi burada x kare tane çamaşır varmış. O zaman bunun bir fazlası olacak mandal sayısı. X kare artı 1 mandal. Şimdi toplam mandal sayısını soruyor bana. Bununla şu ifadeyi toplamam lazım. Onları da yan yana yazarsam şu şekilde. X kare artı 2x artı 1 şeklinde yazayım. Zaten şıklara bakarsan A, B ve D değil. C de bunun tam açılımı oluyor işte özdeşlik olarak. O yüzden cevabımız C. Diğerine geçelim. Diyor ki Pilates 20. yüzyılın başlarında geliştirilmiş bir spordur. Bu sporda temel olarak kullanılan malzeme üzerinde hareketlerin yapıldığı yere serilen mattır. Matın tanımını vermiş. Bir matın uzun kenarının ölçüsü kısa kenarının ölçüsünün 3 katıdır. Yani uzun kenar kısa kenarın 3 katıymış. Kısa kenarı x artı 4 birim olan matın alanını söyleyiniz diyor. Hemen geçelim, orayı uzatmadım artık. Kısa kenarı x artı 4 ise ne yapacağız? 3 katıymış uzun kenarı. O zaman uzun kenarı bulurken bunu 3 ile çarpacağız. Çarptım. Ne geldi? 3x artı 12. Bu ne? Bu uzun kenar. Şimdi ne yapacağız? Dikdörtgenin alanını soruyor bize. Dikdörtgen şeklinde bak şekilde de görülüyor zaten. Yani uzun kenarla kısa kenarı çarpacağım. Uzun kenarı 3x artı 12 oldu. Parantezle yazalım. Kısa kenarı x artı 4. Çarpalım bunu. 3x kare artı 12x. Şöyle dağıtıyoruz sırayla. Şimdi 12'ye geçtik. 12x artı 48. Benzer terimleri toplayabiliriz. Ortadakiler benzer oldu. 24x artı 48. Şıklarda var mı bakıyoruz. Evet, C şıkkında var. Hemen devam ediyorum 3. soruyla.
Diyor ki Yağmur ile Elif sayı tahmini oyunu oynuyorlar. Oyuna göre bir kişi aklından aşağıdaki şartları sağlayan bir sayı tutuyor. Oyuna Yağmur başlıyor ve aklından tuttuğu sayı ile ilgili aşağıdaki ipuçlarını veriyormuş. Buna göre Elif'in bu sayıyı ilk tahmininde bulma olasılığı nelerdir? Olasılığı kaçtır diyor. Hemen bilgilere bakalım. Diyor ki sayı 200 ile 500 arasında 3 basamaklı bir sayıdır. O zaman hemen 3 basamaklı bir sayısı şöyle yerleştirelim. Sonra diyor ki onlar basamağı 7'den büyüktür diyor. Onlar basamağı hangi basamak? Şu ikinci basamak. Birler basamağı, onlar basamağı, yüzler basamağı. 7'den büyüktür. 7'den büyükse ne olabilir? 8 olabilir ya da 9 olabilir. Başka bir ihtimal yok. Birler basamağındaki rakam çifttir. Buradaki rakamlar da çiftmiş. 0, 2, 4, 6 veya 8 olabilir. Başka bir ihtimal yok. 200 ile 500 arasında olduğuna göre bu sayı. Oradan buradaki sayılar da 2 olabilir, 3 olabilir, 4 olabilir. 5 olamaz. Çünkü 5 olduğu zaman buradaki basamak onlar basamağı zaten 0 değildi. 500'ü yazamayacağıma göre 5 diyemem yani buraya. O zaman şu şekilde olabilir. Şimdi buradaki durumları incelememiz lazım. Mesela şöyle düşüneceğiz. Diyelim ki buradan bu kişi 2'yi seçtiği zaman, buradan da 8'i seçtiği zaman 2, 8 yanına kaç defa sayı yazabiliyor başka? Bak şuradan bu şekilde oluşturduğu sayı sayısı burada 5 tane oluyor böyle. Daha sonra bu 2, 9 ve yine 5 tane seçebilir. O zaman yani 2 ile başladıktan sonra yapabileceği toplam durum sayısı 10 durumu var. Aynı şeyi 3 için de yapabilir. Mesela 3 seçer, 8 seçer, buradan 5 tane seçer. 3 seçer, 9 seçer, 5 tane seçer. Bundan da 10 tane gelir. Bundan da 10 tane gelir. Yani toplamda bunun gelecek durum sayısı kaçtır? 30 tanedir. Yani bizim aradığımız kurala uyan sayı sayısı. Bu 30 tane durumun kaç tanesini bulma diyor ki ilk tahminde bulma olasılığı diyor. 30 durumdan bir tanesini bulma olasılığını soruyor bize. Yani cevabımız 1 bölü 30. Dördüncü sorudayız. Diyor ki Plüton gezegeni 2006 yılında Uluslararası Gökbilim Toplantısı sonucu cüce gezegen sınıfına alınarak Güneş sistemindeki gezegen sayısı 8'e düşürülmüştür. Yani Plüton gezegenlikten çıkartılmış. Kütlesi 1,305.10 üzeri 22 kilogram olan bu cüce gezegenin 1 bölü 3'ü buzullardan, 1 bölü 3'ü buzul, 2 bölü 3'ü kayalardan oluşuyormuş. Buna göre diyor ki kayalardan oluşan, sadece kayaları soruyor, bölümünün ton cinsinden bilimsel gösterim nedir diyor. O zaman hemen şuradaki ben bu virgüllerden bir kurtulayım. Sayıyı biraz düzeltelim. Şimdi bizim buradaki virgülümüz 3 basamak sağa kaydığında ne oluyor? Sayımız yani sayı büyüyor. O zaman ne olacak? Kuvvet azalacak. Şuraya yazalım. Yani şöyle olacak. 1305 çarpı sayı 3 basamak büyüdü. Kuvvet 3 basamak küçülecek. 10 üzeri 19. Birimi hala şu anda kilogram. Şimdi ben bunu bir de ton cinsinden diyor ya, hemen tona çevirelim. Ton ne demektir? Bunu 1000'e bölmek demek. Yani 1000 dediğimiz şey de 10 üzeri 3. Bunu 10 üzeri 3'e bölersem ne olur buradan? 1305 çarpı üstleri çıkartırsan 10 üzeri 16. Şu an birimimiz artık ton. Şimdi bir de bunun neyini hesaplayacakmışım? Kayalar kısmını hesaplayacağız. Kayalar da neymiş? 2 bölü 3'üymüş. Yani bu ifadenin 2 bölü 3'ünü hesaplayacağız. 2 bölü 3'ünü hesaplarken de ne yapman lazım? Bu ifadeyle 1305 çarpı 10 üzeri 16 ile 2 bölü 3'ü çarpacağız. Şimdi burada 1305 ile 3 sadeleşir. Şununla şunu sadeleştirebiliriz. 1305'i 3'e böldüğüm zaman cevap 420 dedi. 435 çıkar. 435 çarpı 2 çarpı 10 üzeri 16 kaldı. 435 ile 2'yi çarparsan ne gelir? 870 çarpı 10 üzeri 16 şu anda. Şimdi bana bunun bilimsel gösterimini soruyor. Cevabımız bu aslında. Ama bakıyoruz şıklara zaten, gerçi D'de de varmış. Hemen virgül kaydıracağız. Şimdi virgül şu anda şurada. İki basamak sola kaydırırsam sayının kuvvetini de iki basamak arttırmam lazım. Yani 8,7 10 üzeri 18 olmuş oldu. Cevabımız B oldu yani. Devam ediyorum. 5. sorudayız. Diyor ki Ayşe'nin hafta içi günlerde çözdüğü soru sayısı tabloda verilmiştir diyor. Hemen bakalım. Bu veriler daire grafiğinde gösterildiğinde Perşembe gününe ait daire dilimi merkez açısı kaç derece olur? Kolay bir soru yine. Bunları ne yapacağız? Hemen sayılarını yazacağız. Mesela 2 üzeri 6 nedir? 64. 4 üzeri 2 nedir? 16. 9 üzeri 2 nedir? 81. 3 üzeri 2 nedir? 9. 10 üzeri 2 nedir? 100. Bunları direkt şurada toplayayım hemen. 4, 6 daha ne oldu? 10. 8, 9, 1 daha 10, 20. Elde var 2. 6, 1 daha 7. 8 daha 15. 2 de eldeydi 7. 1 de elde var şimdi. 270. Yani toplamdaki soru sayısı kaç? 270. O zaman hemen orantımızı kuralım. Diyelim ki 270 soruyu daire grafiğine dökersem kaç derece olacak? 360 derece. Benden neyi istiyor? Perşembe. Perşembe ne? 9 soru. O zaman diyeceğim ki 9 soru işte kaç derecedir? Buradan doğru orantı yaparaktan. Şimdi şöyle düşünelim. Hemen bak daha kolay olsun. 279. Bununla bunun arasında ne kadar kat ilişkisi var? Yani o onun 30'da biri. Şuraya indiğimizde. Yani bununla bu sadeleştiğinde 30. O zaman 360'da 30'a bölersem ne oldu? 12. Yani soru işaretlediğimiz şey 12 derece olurmuş. Yani cevabımız Bolu olmuş oldu. Diğer soruya geçelim.
Yukarıda yine bilgi veriyor. Daire diliminin alanı nasıl bulunduğunu söylüyor. Bilmiyorsak buradan bunu kullanmamız lazım. Bir alışveriş merkezinin girişinde güvenlik ve giriş kapısı olmak üzere genişliği A birim ve B birim olan iki tane kapı bulunuyormuş. Bu kapıların en fazla açıldığında hareket ettikleri bölgelerin üstten görünüşü aşağıda verilmiş. Böyle daire dilimi oluşturuyorlarmış yani açıldıktan sonra kapıların hareket eden kısmı aşağısındaki o süpürge gibi olan kısımları. Kapılar açılıp kapanırken hareket ettiği bölgeyi süpürmektedir. Buna göre diyor kapı altındaki aparatlarla süpürülen bölgenin alanı birim kare cinsinden hangisidir diyor. Yani ben bir bu daire diliminin alanını bulacağım. Bir de şuradaki daire diliminin alanını bulmam lazım. Formülünü de vermiş. Burada bunun dediği bu A, buradaki daire dilimindeki açı. Mesela ikisinde de zaten 120'ymiş. Yani A yerine ikisinde de 120 yazacağız. O zaman hemen hesaplayalım. Birincisi için Pi çarpı R kare. Pi'yi de 3 alın demiş. 3 çarpı R kare birincisinin B. B'nin karesi çarpı A dediğim şey işte 120 derece. 120 bölü 360. Hemen bunu hesaplayalım. Şimdi şununla şu zaten sadeleşir. 1 bölü 3 olur. 3'ler de birbirini götürür. Burada sadece B kare kalır. Yani şuradaki alan B kareymiş. Diğeri için hesaplayalım şimdi aynı şekilde. Pi çarpı R kare bu sefer A kare çarpı yine 120 bölü 360. Az önce zaten göstermiştim. 1 bölü 3 oluyor zaten o. Şunlar gitti. Burada da sadece A kare kalıyormuş. Yani bunun da alanı A kareymiş. Bunların ikisini topla diyor benden bana. A kare ile B kareyi toplarsam da cevabımız A kare artı B kare. Yani cevabımız A olur. 7. soruya geçelim. Bir doğal sayı asal sayıların çarpımı şeklinde yazılıyor. Bu asal sayıların her biri özdeş kartlara yazılıp boş bir kutuya atılıyor. Örneğin 36 sayısının asal çarpanlarının çarpımı şeklinde yazılışı 2 çarpı 2 çarpı 3 çarpı 3 olduğundan her bir karta bir asal sayı yazılarak boş kutuya atılıyor. Yani bunların hepsi atılıyor diyor. Yani aynı olanları da bir defa daha atıyormuşuz yani. Buna göre diyor bu işlemlerin aşağıdaki sayılardan hangisiyle ayrı ayrı yapılırsa kutudan rastgele çekilen bir kartın üzerinde 2 olma olasılığı diğerlerinden daha fazla olur. Yani tek tek bunların asal çarpanlarını bulacağız. Çarpanlarının çarpımı şeklinde yazacağız. Şöyle yapalım biz hemen yanında o zaman. 72'yi 2'ye böldüm. 36. 36'yı 2'ye böldüm. 18. 18'i 2'ye böldüm. 9. 9'u 3'e böldüm. 3. 3'ü 3'e böldüm. 1. Buradakiler 3 tane 2, 2 tane 3 var. Bir kalsın, hepsini bir yapayım. 144'ü 2'ye böldüm. 72. 2'ye böldüm. 36. 2'ye böldüm. 18. 2'ye böldüm. 9. 3'e böldüm. 3. 3'e böldüm. 1. 180'i 2'ye bölelim. 90.
92'ye böldüm. 45. 45'i 3'e böldüm. Ne geldi? 15. 15'i 3'e böldüm. 5. 5'i 5'e böldüm. 1. Zaten burada 2 daha az oldu gördüğünüz üzere. Şuna bakalım. 232'ye böldüm. 115. 115'i neye bölelim? 5'e bölelim. 23. 23'ü 23'e böldük. 1. Şimdi burada 2 gelme olasılığı her birini de tek tek yazayım altına daha iyi görünsün. Mesela D şıkkındaki 2 gelme olasılığı 3 durumdan, 3 asal çarpandan bir tanesi. Yani 1 bölü 3. Burada 5 tane var. 2 tanesi 2. 2 bölü 5. Burada ise 6 tane var. 4 tanesi 2. Daha yüksek ihtimal sanki. Burada 5 tane var. 3 tanesi 2. 3 bölü 5. Zaten mesela şunla şu değil. Şu ikisi arasında eğer tam karar veremiyorsanız payda eşitleyin. Mesela bunu ne yapın? 6 ile çarpın. Bunu da 5 ile çarpın. 6 ile çarptım ne geldi? 18 bölü 30. 5 ile çarptım ne geldi? 20 bölü 30. Hangisi daha büyükmüş? İhtimal B şıkkında daha fazlaymış yani. Koray doğum gününde fotoğraf çekiminde kullanılmak üzere bir kartonu aşağıdaki şekildeki gibi keserek fotoğraf çerçevesi yapıyor. ABCD karesi ile KLMN karesinin çevrelerinin toplamı 312 santim. ABCD karesinin alanı KLMN karesinin alanının farkı 702. Buna göre x ve x eksi y kaçtır diyor. Şimdi hemen bu verdiği bilgileri bir yazalım yerine, oradan bir şeyler çıkacak galiba. Diyor ki ABCD karesi ile KLMN karesinin çevreleri toplamı. Şimdi ABCD'nin bir kenarı x ise hepsi x bunların yani o zaman. O zaman çevresi nedir? Bunun 4x. Daha sonra KLMN'nin bir tanesi y ise hepsi nedir? Y'dir. Yani 4x artı 4y. Cevabı neymiş bunun? Çevreleri toplamı 312'ymiş. Bak burada 4 parantezini alalım. X artı y eşittir 312. X artı y'yi bulalım. Birazdan kullanacağım çünkü. 4'e bölersem her iki tarafı. X artı y buradan ne gelir bana? 78 oluyor galiba. Şimdi de alanlar farkı diyor ya, bunu kullanacağız şimdi alanlar farkı dediği şeyi. Bunların alanlar farkı. Şimdi büyük olan karenin bir kenarı x olduğuna göre bunun alanı nedir? Alanını yazacak olursam alanı x karedir. Ötekinin ki y, bunların alanlar farkı diyor. X kare eksi y kare yani. Bunun cevabı neymiş? Bu 702'ymiş. Bu özdeşlik değil mi arkadaşlar? İki kare farkı. O zaman şudur yani bu. X eksi y çarpı x artı y eşitmiş 702'ye. Bak şimdi biz az önce x artı y'yi bulmuştuk. İşimize yaradı. O zaman burası neymiş? 78'miş. Eşittir 702. Şuradaki ifadeyi arıyorum zaten ben burayı. O zaman bu da 78'e neyi çarparsam 702 yapar. Yani ne yapacağım? 702'yi 78'e 78'e böleceğiz. Şöyle düşünürsek daha iyi olur. Yani 10 defa olsa 780 yapardı. Buraya bir 0 eklerdim. O zaman bir eksiği yani. 10 defa değil de demek ki 9 defa var yani. Cevabımız bol oldu. Geçiyorum diğer soruya. Diyor ki Yağız şekilde verilen çiçeğin yapraklarında yazan üslü ifadeleri çarpmaktadır. Yani bunların hepsini çarpacakmış. Bulduğu sayı kaç basamaklıdır? Zaten bu kaç basamaklıdır diye sorduğu sorularda hemen aklınıza gelsin. Onun kuvvetleri şeklinde yazabileceğimiz şeyler lazım bize. Ve hepsini bir yazalım. Şununla alakalı bir işlem yapmamıza gerek yok. Zaten bu onun kuvveti şeklinde yazılmış. Önce şunu yazalım. 125. O nedir 125? 5 üzeri 3'ün 3. kuvvetiymiş. Yani bu nedir? 5 üzeri 9. 32 nedir? 2 üzeri 5. 2 üzeri 5'in ikinci kuvveti diyor. Yani 2 üzeri 10. 3 üzeri 4 diye bir şey yapamayız. 3 üzeri 4 de durur öyle. Şimdi bunların hepsini çarpacağız. Şöyle yan yana yazalım bak bunları. 2 üzeri 10 çarpı 5 üzeri 9 çarpı 3 üzeri 4 çarpı 10 üzeri 8. Şimdi şu 2 ve 5'ten ben bir 10 daha çıkartırım herhalde buradan. Şöyle ayıracağım. Şimdi bu 2 üzeri 10'u 2 üzeri 1 çarpı 2 üzeri 9 5 üzeri 9 diye yazalım. 3 üzeri 4 çarpı 10 üzeri 8. Bunlar aynen duruyor. Şimdi bak buradan ne geldi? 2 üzeri 5, 2 üzeri 9, 5 üzeri 9. Bunlar da üstleri aynı olduğu zaman tabanları çarpılıyor. Yani şu ifade şu demek değil midir? 10 üzeri 9 demektir bu. 2 var burada. 3 üzeri 4 var burada. Bir de 10 üzeri 8 var. Daha devam ediyoruz yani işlem yapmaya. Şimdi o zaman bak 10 oldu artık ikisi de. O zaman bunların üstlerini toplayabilirsin. Yani şöyle olur. Bu 81. 2 ile çarparsam 162 çarpı 10 üzeri 17 yaptı. Bu ne demektir? 162 var. Yanına da 17 tane 0 koy demek yani. Burada 3 basamak var. 17 tane de 0 gelirse 17 artı 3'ten cevabımız 20 olur. Yani sayı 20 basamaklı olur. 10. sorudayım. Son soru herhalde bu. Evet. Şimdi diyor ki dijital bir uygulamada ekrana gönderilen sayıya sırasıyla birinci ve ikinci aşamada komutlar uygulanmaktadır. Üçüncü aşamada ise diyor birinci aşamada bulunan değerden ikinci aşamada bulunan değer çıkarılarak sonuç bölümüne yazılmaktadır diyor. Uygulamada ekrana eksi 3 üzeri 2 sayısının girilmesi istenmiş. Normalde bunu istenmiş. Fakat bunun yerine yanlışlıkla bunu girmişler. Diyor ki buna göre bulunan yanlış sonuç değeri istenen sonuçtan ne kadar fazladır diye soruyor. O zaman şimdi biz normalde bir bulunması gereken sonucu bir bulalım. İlk başta ne girecek? Eksi 3 üzeri 2 girecek normalde.
Bunu bir sokalım sisteme nasıl giriyormuş. Şimdi diyor ki ekrana yaz diyor, sayıyı yazdık. Karesini al diyor. Şimdi öncelikle ben buraya eksi 3 üzeri 2 yazarsam bir kere bu sayının kendisi ne olur ilk başta? 9. Şimdi bunun karesini alırsam burada 9'un karesini al diyor. 81. Devam ediyor. İkinci aşamaya geçtim. Bunun ilk katını al diyor. Alırsam ne oldu? 162. Buradaki üçüncü aşamadaki yukarıda yazıyordu. Şimdi tek tek yukarı bir daha çıkmayayım. Şöyle diyordu. Birinciden ikinciyi çıkar diyordu. Yani şimdi burada çıkartırsam 81'den 162'yi çıkartırsam cevabımız ne olur? Eksi 81. Sonuca da eksi 81'i yaz diyordu. Şimdi normalde bu bunu bulması lazımdı. Çocuğun istediği şey buydu. Ama bu ne yapıyor? Yanlış yapıyormuş. Yanlış yaptığı şey neydi? Şu. Eksi 2 üzeri 3 giriyordu. Bir daha bakalım. Evet. Yani bu sayıyı giriyor bu. Şimdi bunu girdiği zaman buradan yani hangi sayıyı girmiş aslında bu? Eksi 8'i girmiş. Eksi 8'in karesini alırsak eğer, eksi 8'in karesi ne yapar? 64. Bunun şimdi iki katını al diyor. İki katını alırsam ne olur? 128. Sonra ne diyor? Farklarını al diyor. Bunların ikisinin arasındaki farkları al diyor. Birinciden ikinciyi çıkartacağız. Yani şöyle yapacağız. 64 eksi 128 yapacağım. Buradan ne geldi? Eksi 64. Şimdi eksi 64. Bize neyi soruyor soruda? Bulunan yanlış sonuç değeri istenen sonuç değerinden ne kadar fazladır diye sormuş. Yani eksi 64'ten eksi 81'i çıkarmamızı istiyor. Eksi ile eksi yan yana geldiğinde artıya dönerdi. Eksi 64 artı 81'den buradan cevabımız ne çıkar? Artı 17 çıkar. Yani cevabımız C. Bu soruyla birlikte Balıkesir'in sorularını çözmüş olduk. Çok zor bir soru yoktu aralarında. Yani genelde herkesin yapabileceği düzeydeydi. Ama yine de çözmemizde fayda var. Yani LGS'de de tüm sorular illa çok zor olacak diye bir şey yok. Bu tarzda soru çıktığı zaman da şaşırmamamız lazım. Bundan sonraki illerin sorularını çözmeye devam edeceğim. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar.